Paşa Hazretleri, size yiyecek bir şeyler getirdim. Paşam, ne olur beni affedin. Benim hatam. Sultanımızı yalnız bırakmamalıydım.
Senin bir kabahatin yok Nigar Kalfa, kendini suçlama artık.
Paşam, başka bir arzunuz yoksa...
Nigar Kalfa, Hürrem Hatun ona karşı sakladığım defteri ele geçirdi.
Defter mi?
Leo'nun günlüğünü. Her şeyi ispat edebilmem için o günlüğe ihtiyacım var. Ne yap et o defteri getir bana. Tabii eğer Hürrem Hatun yakıp yok etmediyse.
Paşam,
Söyle.
yarın gider bakarım. Bulursam size getiririm.
İyi.
Ay ne kadar güzel bir sabah böyle. Güzeller güzeli Nigar'ı çıkardı karşıma.
Sana da hayırlı sabahlar Gülağım.
Neden geldin?
İbrahim Paşa'nın bir isteği vardı. Onu yapıp döneceğim saraya.
Hadi gel taşlığa gidelim. Sana su böreği ikram edeyim. Kendi ellerimle yaptım.
Mahidevran Sultan'ı bekliyorum. Sonra gelirim.
O zaman böreğini ben hazırlayayım. Sen gel. Bekletme ama.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Babam Mehmet'le ilgilendiğim için aferin dedi, takdir etti.
Aslanım benim. Seninle gurur duyuyorum.
Sultanım. Defteri okuması için bir cariye buldum.
Ağzını sıkı tutmasını söyledim mi?
Merak etmeyin.
Güzel. Mustafa, sen de gir içeri. Mektebe gitme vaktin geldi.
Bugün gitmesem?
Mustafa,
Uf, tamam.
siz de gelin benimle. Nigar Kalfa geldi mi?
Görmedim daha ama gelecektir.
Hele bir arkamdan iş çeviriyor olsun. Bak o zaman ne ediyorum ben ona. Ver şu defteri.
Sultanım başka bir yere mi kaldırdınız? Yok burada.
Hayır. Sen koydun ya, iyi bak.
Sultanım yok burada.
Nasıl? Nerede bu? Kim aldı?
Hoş geldiniz paşam. Sizin için sofra hazırladım.
Çok yorgunum, odama çıkıyorum ben, kaldırabilirsin.
Felaket paşam.
Hayrola?
Ne yaparız? Veba yayılıyormuş.
Her türlü tedbiri aldık, korkulacak bir şey yok çok şükür.
Ben asıl sizin için endişeleniyorum. Hayli zamandır zayıf düştünüz. Dikkatli olmanız gerek.
Leon'un defterinden haber var mı? Sen onu söyle.
Sabah saraya gittim paşam. Hürrem Sultan'ın odasını didik didik aradım. Lakin bulamadım defteri.
Zaten çoktan yok etmiştir. Senin gözün açık olsun gene. Ben odamdayım.